Yakalananların birçoğu solunum sıkıntısı yaşıyor biliyorsunuz. Üstelik bu sıkıntı hastalığı atlatsanız bile devam ediyor. 3 ay boyunca devam edenler var. Ancak solunum rehabilitasyonu sayesinde nefes darlığı gibi şikayetlerden kısa sürede kurtulmanız mümkün. Bu tedavi sayesinde hastaların akciğerleri temizleniyor. Birçok kişi yeniden eskisi gibi rahat nefes almaya başlıyor. Ama siz yakalanmasanız bile öncesinde de bunu yapabilirsiniz. Hastalığı daha rahat atlatabilmek için eğer yakalanırsanız.
Burnumuzdan derin nefes aldık.
Derin nefes alın burundan.
Covid-19 sonrası nefesinizi rehabilitasyon açacak.
Ne kadar erken başlanırsa akciğerde oluşan bu yapışıklıklar, yani fibrozis dediğimiz yapışıklıklar, sertleşmeler o kadar erken önlenmiş olur.
Covid-19 vakalarından kimi hastalığı kolay atlatıyor, büyük bir çoğunluğundaysa semptomlar giderek kötüleşiyor. Solunum cihazlarına bağımlılık artıyor. Covid-19 tedavisinden sonra akciğerlerin normale dönebilmesi için rehabilitasyon şart. Birçok fiziki egzersiz yaptırılıyor ve bu egzersizlerle yapılan tedavi SGK kapsamında.
Vibrasyonla akciğerde oluşmuş sıvıyı dışarı atılmasını sağlıyoruz.
8. gündür geliyorum. Geldiğim ilk günden beri çok fark etti. Yaşam kalitem arttı, nefes almam arttı. Çok çabuk yoruluyordum. O biraz düzene girdi.
Geçirdiği Covid-19 sonrası solunum sıkıntısı çeken Ahmet Turan Demirci de akciğerleri için rehabilitasyon alıyor.
Hastamız ilk seansa buraya geldiğinde bu şekilde hareket etmesi, koşması hiç mümkün değildi. Çok yavaş hareketlerle ancak yapabilirdi. Ama 8. seansta normal kişi gibi artık koşar adımlarla yürümeye başlayabildi.
Covid-19 sonrası akciğerlerin temizlenmesi için uygulanan solunum rehabilitasyonunu 30 seansa kadar devlet karşılıyor.